Bazıları kooperatifler eskide kaldı diyor. Biz buna katılmıyoruz. Aksine bugün dünyanın içinde bulunduğu pek çok sorundan çıkmasının temel sistemlerinden biri olduğunu, en önemli ihtiyaçlarından biri olduğunu düşünüyoruz. Kooperatif birlik demektir. Ama neyin birliği? Hak edenin birliği, emeğin sahibinin birliği, gerçekten emeği değer bulması gereken kişilerin birliği. O nedenle hem atamızın sözünün rehberliğinde ama biz de yaşadıklarımızla kooperatiflere sahip çıkacağız, çıkmaya devam edeceğiz değerli arkadaşlarım. İzmir kooperatifçiliğin ve tarıma yerel yönetim eliyle, belediyeler eliyle verilen desteklerin belki de Türkiye'de, hatta dünyada en örnek şehirlerinden birisi.